Bu münafıklar, bu kafirler nasıl her yere uzanmışlar, her yerden destekçi buluyorlar, içeriden dışarıdan adam buluyorlar. Biz de bir birlik olacağız inşallah. Dernekler toplanacağız. İşte 300, 500, 1000 dernek bakalım işte bir çalışma yapılsın inşallah. İşte ben destekçiyim, duacıyım da böyle bir şey olursa işte hep imza toplanır falan değil mi? Mesela şu adam konuşturulmaması veya bu adamı hangi belediye, hangi şey davet etmesi halinde bu adamın kitaplarındaki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakaret içeren ve mucizeleri, Allah ayetleri inkar içeren şeyler açıklanacak ve insanlara gitmemeleri yönde halk teşvik edilecek, destek verenler de teşhir edilecek şeklinde bir güç olmamız lazım. Şimdi Allah bana bir tesir vermiş efendinin eline ama bu şimdi biraz da teşkilatlanıp bir bildiri yayınlamak lazım, bir birleşmek lazım. Bu böyle olmaz. Yani ehl-i sünnet olarak biz binlerce derneğimiz var şu memlekette. Binlerce. Belki 10.000 vardır. Yani İsmail Ağa'dan bahsetmiyorum şimdi. Bu ehl-i sünnet üst kimlik. Şimdi İsmail Ağa'nın 300 derneği olabilir. Ben şimdi ondan, şu burada Süleyman Efendi Cemaat ehl-i sünnet, Nurcular'da dünyada 20 grubun 19'u ehl-i sünnet, orada var ehl-i sünnet, bu dolu ehl-i sünnet var yani. Bu memleket ehl-i sünnetsiz değil. Tarikatlar var. Yani bir koca İskender Paşa var, bir kocaman Adıyaman var, değil mi? Menzil Cemaat, kocaman Topbaş Efendi Cemaat. Bunlar büyük güç. Ama işte onlar da bile dergilerinde yazan adamı ben haber yolluyorum işte. Aman bunu yazdırmayın, bu adam şöyle dedi, böyle dedi. Onlar da şaşırıyorlar. Aa öyle mi diye. Tamam hani Allah razı olsun. Şey yapmıyorlar, itiraz etmediler ama şimdi Cübbeli böyle dediği lafı iyi bir şey değil. Bu iş bende kalmaması lazım. Siz bu işi desteklersiniz değil mi? Bir dernekler birliği, konfederasyon ama parti yok, siyaset yok, rey yok, aday yok. Bizim adayımız şu, senin adayın bu, böyle bir şey yok. Koltuk yok, sandalye yok, hiçbir şey yok. Sırf ehli sünnet hassasiyeti üzere, ehli sünnet dışına çıkanların konuşmalarının dinlenmemesi ve programlarının işte yapan, destekleyenlerin teşhir edilip bunlar ehli sünnet müdafası. Bunu yapmadan ölmeyeceğiz inşallah. Türkiye'de büyük gücümüz var ama batıl ehli bizim kadar hiç gücü olmadığı halde sesi fazla çıkıyor. Çünkü onların bürokraside uzandıkları yerler var. Çünkü bürokrasi olsun, her yer olsun neden korkar? Milletin birliğinden korkar. Eğer bu cemaatler, dernekler birlikte bir şey imza atarlarsa o zaman hepsi derler ki ya bu cübbelinin işine benzemiyor, bu kadar adam da herhalde yanlış anlamadı bu işi diye. Çünkü bana geliyorlardı evvelce hep, sen yanlış anladın diyorlardı. Efendim şudur budur, Hayrettin Karaman için diyorlardı, öbürü İslamoğlu. İlk zamanlar böyleydi. Tabii şimdi herkes anladı artık ama ben ilk zaman neler çektim.
6-7 sene evvel dinler arası diyalog işinde fitne çıkartma, sus otur aşağı. Bizim cemaatin hocaları diyordular bana. Ama bak nereye gelindi şimdi. Şia dinimizi elimizden almaya kalkıyor. Suriye'yi Şia istila etti. Değil mi? Tehlikeleri görüyorsun. IŞİD oradan Vehhabi. Benim vasiyet ettiğim konular üçü de çıbanbaşı olarak memleketin de dünya Müslümanların başına bela oldu. Dinler arası diyalog şebekesi her yeri sardı. Milleti dinden imandan etmek üzereydi. İşte Allah tefrik etti, cemaatlerini dağıttı inşallah. Allah tamamen perişan eylesin. Ondan sonra geldi Şia tehlikesi. Şimdi bu İslamoğlu'nun işte başını çektiği tabii takiye yaparak gizliden. Şimdi orada bir araştırma yapıyorum. Onun yerine bir başkası geçmiş. Onu tam incelemen, kitabını buldum da kitapta bir şey yazmış, kaynak vermiş. O kaynaklara baktırıyorum. Kaynaklarda bulan o da tehlikeli bir şey. Hz. Muaviye'ye radıyallahu anh iftira var. O da şimdi çok önemli ama bir iki istişare yapmadan yapamayacağım. Birkaç hoca efendiyi arayacağım. Çünkü onlar ondan birlikte geziyorlar. Toplantılarda şimdi birlikte geliyorlar bizim bazı hocalar. Şimdi onlara söyleyeceğim, siz bu adamla birlikte geziyorsunuz. Burada kitabında Hz. Muaviye'ye katil diye iftira var. Yani şimdi biz bunu gördük, kitabını bulduk anca. Şimdi bizim hocalarımız da mübarek ise çok large, x large. Yani hepsi böyle aman. Ya bana bile adam, bizim ihvanımız, hocamız ya, bana demez mi ki İslamoğlu'yla bir tanışsan çok seversin, çok şirin bir. Şam'dayız efendiyle beraber, villada efendinin kapısında. Bırak git Allah aşkına dedi, sinirimi bozma şimdi burada kavga çıkartmayalım hoca efendi dedim ya. 40 senedir İslam'a hizmet ediyorsun mübarek adam ya. Nasıl bu adam için şirin diyorsun ya şey. Bunlarla uğraşıyoruz hocam, hacım, cemaatimiz, kardeşler. Böyle olmaz. Biz bu vaziyette bu dini kaybedeceğiz. Çoluk çocuğumuz çıkacak yoldan. Ehl-i sünnet adı kalmaz bu memlekette ya. Mücadele, güçlü mücadele lazım. Destek lazım. Onun için. İnşallah televizyonu dinlemek destektir, radyoyu dinlemek, sohbetleri dinlemek, dinletmek, Facebook'taki paylaşımları paylaşmak. Bunların hepsi destektir.